Zeus heykeli. Eski Yunanlıların en büyük festivali, tanrıların kralı Zeus onuruna düzenlenen olimpiyat oyunlarıydı. Bugünkü olimpiyat oyunlarına benzeyen bu müsabakalarla Anadolu, Suriye, Mısır, Yunanistan ve Sicilya'dan atletler yarışırlardı. Olimpiyatlar ilk kez milattan önce yedi yüz yetmiş altıda başladı. Oyunlar dört yılda bir düzenleniyordu ve Yunan şehirlerinin bütünlüğünü sağlamaya yardımcı oluyordu. Yunanlılar Yunanistan'ın batı kıyısında Peloponnesus denen bölgedeki Olimpos'ta Zeus adına bir tapınak yaptırmışlardı. Kutsal oyunlar süresince şehir devletleri arasındaki savaşlar kesiliyor ve oyunlar için Olimpos'a, Olimpiya, gidecek kişilere güvenli bir geçiş imkanı sağlanıyordu. Oyunların yapıldığı yerde bir stadyum ve kutsal bir koruluk vardı. Yunanlılar ilk zamanlarda basit bir yapısı olan tapınağın yerine zaman içinde oyunların öneminin artmasıyla yeni ve tanrıların kralının adına yaraşır bir tapınak yapmak istediler. Bunun için Elisli Lizbon yeni bir tapınak yapmaya başladı ve milattan önce dört yüz elli altıda Zeus Tapınağı bitirildi. Tapınak dikdörtgen bir platform üzerine inşa edilmişti. Binanın yanlarında yer alan on üç adet büyük sütun tavanı destekliyordu. Her köşede altı adet sütun vardı. Üçgen şeklindeki tavan heykellerle doldurulmuştu. Kolonların üzerindeki pedimentler, bina cephelerindeki üçgen şeklindeki kısım, alınlık, Herakles'in heykelleriyle süslüydü. Tapınağın içerisinde tanrıların kralı Zeus'un görkemli bir heykeli yer alıyordu. Heykeli Atina'daki Parthenon Tapınağı için Athena heykelini yapan Phidias yapmıştır. Heykel tapınağın batı ucuna yerleştirilmişti. yedi metre genişlikte ve on iki metre yüksekliğindeydi. Zeus, özenle hazırlanmış tahtında oturur şekildeydi. Başı neredeyse tavana değiyordu. Sağ elinde zafer tanrıçası Nike'yi tutuyordu. Sol elinde ise üzerinde çeşitli metallerden kakmalar olan ve üzerinde kartal olan bir hükümdar asası vardı. Altın, abanoz, fil dişinden yapılmış olan ve değerli taşlardan kakmaların bulunduğu Zeus'un oturduğu taht, heykelin kendisinden daha etkileyiciydi. Üzerinde Yunan tanrılarının ve Sphinx gibi mistik hayvanların oyma figürleri yer alıyordu. Heykelin derisi fil dişinden, sakalı, saçları ve elbisesi altındandı. Tasarım bir ahşap çerçeveye altın ve fil dişi levhaların tutturulmasıyla yapılmıştı. Olimpos'un havası çok fazla nemliydi. Bu yüzden fil dişi levhalar çatlamaması için tapınağın altındaki özel bir havuzda bulundurulan bir yağla sürekli yağlanıyordu.
Roma İmparatoru birinci Theodosius, milattan sonra iki yüz elli beş yılında bir dinsiz adet olduğu gerekçesiyle olimpiyatları durdurdu. Daha sonra zengin Yunanlılar heykeli Bizans'a taşıdılar. Heykel milattan sonra dört yüz altmış iki yılında çıkan bir yangında yok oldu. Olimpos'ta bin sekiz yüz yirmi dokuzda Fransızlar tarafından burada bulunan bazı heykel parçaları Paris'te Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir. Bugün bölgedeki stadyum restore edilmiştir. Zeus Tapınağı ile ilgili birkaç sütun haricinde hiçbir şey kalmamıştır. Heykel ise tamamen yok olmuştur. Ancak o döneme ait bulunan paralar üzerindeki resimlerden mabedin şekli hakkında ipuçları elde edilebilmiştir.